Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así.
Evet canlarım benim, en hızlısından evi süpürdük. Bakın orada terlik kalmış. Neyse çocuk odasından fırlattım. Onu birazdan kaldırırım. Şimdi kendime şöyle vitamin suyumu hazırladım. Vitamin suyumu da içeyim. Enerjim yerine gelsin. Ee, hemen mutfağa girip bir e, öğlen yemeği hazırlamam lazım. En acilinden yemek hazırlayacağım. Ondan sonra da Ömer Halis'le Ömer Halis okuldan alıp e, Teddy'ye gideceğim. Teddy'den bir iki almam gereken bir şeyler var. Bir iki bir şey bakacağım. Ondan sonra da bugün öğlen arkadaşlarla havuza gideceğiz. Öğlenden sonra havuza gidelim diye anlaştık. Saat iki iki buçuk gibi kolej arkadaşlarımla buluşacağım. Ve ondan sonra tekrar yine havuza gideceğiz Allah nasip ederse. Çocukları okulundan alacağım. Bın gideceğiz. Ee, öyle bakalım. Havuz için de şimdi havuz çantamı hazırladım. Havuza giderken e, herkes bir şey yapsın dedik. Onları da hazırladım. Yemeğim de hazır olsun ki akşam geldiğimizde evde yemek de olsun diye düşünüyorum. Böyle bakalım. En hızlısından yemeğim, şu vitaminlerimi içeyim, enerjimi alayım. Ondan sonra dediğim gibi yemekleri yapıp Ömer Halis'i alıp havuza gideceğiz, e, alışverişe gideceğiz.
Evet arkadaşlar, yemekleri kendim tek başıma sizsiz yaptım. E, çünkü acil yapmam gerekiyor. Şimdi şöyle zerdeçallı domatesli bir, tabii domates kayboldu ama lezzetini vermiş. Dışını soyduğum için domates kayboldu ama birazcık da görünüyor. Güzel şöyle bir pirinç pilavı yaptım tereyağlı. Burada da şöyle güzel mantarlı, şöyle havuçlu, soğanlı, az böyle krema, az da kendi suyundan şöyle bir tavuk sote. Bir de benim en sevdiğim ve yine böyle günlerdir aklımda olup ama evde durup bir türlü böyle yapmaya fırsatımın olmadığı şöyle güzel soğanlı yumurtalı genç fasulyem. Böyle bakalım. Şöyle yapalım.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba.
Bakın şöyle bir çerezlik. dört elli beş mıka bir de güzel sağlam. Şunlar organizer. Organizer bakmaya geldim ben. Şöyle. Bu ne kız, kedi evi gibi. Bakın dolap içleri organizerler. Şöyle. Bunlar benim buzdolabımda kullandıklarım. Bakın şimdi şunlar çıktı. Bunlar buzdolabı için. Bakın şöyle. Çok güzel, çok mantıklı. Yani ne bileyim, çeri domateslerini at. Was weiß ich, ne bileyim eriklerini at. Bir meyve olmaz da. Maydanozunu mesela doğra bunun içine at. Şöyle. Dolaba sok. Şöyle sok mesela dolaba. Çok güzel. Fiyatı iki elli beş. Şöyle buz isteyenlere üç elli beş. Aa, bunun beyazı da varmış. Güzel kız. Şununu siyaha boyayacağım. Bu arada siyah beyaza taktım. dört elli beş bu da. Şunlar da yine şöyle iki elli beş. Bir de şunlar var. Dolap içi. Ne o aşkım?
Zwei Euro.
Aa süper. Tamam. Onu alabilirsin.
Ne biliyor musun? Eğer bunu var ya, eğer onun kafana vurduysan sonra kafan bing diye böyle çıkıyor.
Hmm, tamam.
Sonra ama yine de takabiliyorsun.
Şu da şöyle dolap içi üst üste falan da yapılıyormuş. Bu da güzel, mantıklı. Çünkü bazen mesela bardak koyuyoruz. Bardakların üst kısımları boş kalıyor. Böyle güzel. Was ist das, Schatz?
Guck mal, mit zwei,
Nein. Böyle yerlerden yeme içme bir şeyler almıyoruz Ömer.
zwei Euro,
Ha, bunlar da şunların kapakları galiba.
zwei Euro fünfundvierzig.
Ee, var ya şöyle değişik birkaç tarz. Bak şimdi ben raf aldım Ikea'dan. üç euro. Bak bunlar tam onun içine sokmalık. Patates ve soğan. Çok mantıklı. Şu an bundan iki tane alabilirim patates ve soğan için.
Ömer, bana bir tane Einkaufskorb getirebilir misin?
O nerede?
Ee, en girişte mavi sepet. Alışveriş sepeti.
Anne.
Şundan alayım. Bunlar tam onun içine girmelik. Kapkacak mıka. Gri de varmış. Bakın şu da güzel. Çekmece içi için. Çekmece için güzel bunlar da. Schwammablage diyor gerçi. Bulaşık deterjanı, sünger için falan. Ama tabii başka şey için kullanılması bence daha güzel. Şöyle minik. Bu da deterjan kutusu olarak getirmişler. Bakalım bakalım. Ömer Halis. Hadi aşkım, bana bir tane Einkaufskorb getirsene. Aslında başka bir şey için geldim ben buraya. Neyse bakalım dur. Ja. Was? Ein Einkaufskorb? Okay, Moment, ich komme sofort.
Yine
Evet, asıl buraya gelmemdeki amaç da şöyle şunlardan almak. Şimdi şeye karar veremedim. Böyle büyük mü alsam yoksa şöyle küçük mü alsam? Ee, Türk kahvelerini koyacağım. Ama bu da üç euro, o da üç euro. Neyse, bunlardan alacağım iki tane. Biri dibek kahvesi için, biri de ee, evet şey için alabilirim ama bir tane. Dibek, menengiç, bir de normal Türk kahvesi. Aynen üç tane alayım şöyle yan yana. Evet, mantıklı. Ya da şöyle siyah mı alsam? Hmm. Geçmiyor ya. Bunların molası geçmiyor. O kadar uzununa ihtiyacım yok. Şunlar da çok mu küçük? Çok pardon da niye ikisi aynı fiyat, ne kadar saçma. Bu iki elli beş. Niye o iki elli beş, bu üç euro? Allah Allah. Aynısı değil mi? dört yüz elli milim.
dört yüz elli. Allah Allah, kafalarına göre rakam yazmışlar. Şunlar da güzel gibi sanki ama bunlar ne kadar em, taze tutar bilemedim anne. Neyse bakalım böyle. Şurada da yine şöyle güzel banyo şeyleri var. İşte sabunluk mabunluk bilmem ne fırça. Şundan var bende. Şundan da vardı. Güzel değişik şeyler. Bakın inanılmaz güzel objeler var. Bakın.
Uy. Uy uy uy.
<laughs> Sapıklar. Şu vazoya bayıldım. dokuz euro.
Anne bu ne lan?
Şunlar da çok güzel.
Elloli.
Evet çocuğum, Halloween geliyor ya. Ay ne Halloween'i? Ee, doch Halloween. Ay tövbeler olsun. Bu çıplak insanlar neymiş burada be? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bu da güzel. Beğendim. Bakın altı euroya bunu da çok beğendim. Holdeki dolabın üstüne vazo olarak. Ee, resmini çekeyim de. Aynı şekilde şunu da çok beğendim. Bunu da bir resmini çekeyim.
Anne, Mama, du versteht das?
Kızlara göstereceğim. Ee, ja, bestimmt.
Guck.
Mm-mm.
Evet arkadaşlar, ertesi günden herkese merhaba. Şimdi dün o kadar yoğun, yorucu bir gün geçirdim ki, ee, o kadar yoğun, o kadar çok şey yapmış olmaya rağmen de yine de az bir video çıkmış. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Hem böyle sizlere kısa video izletmemek için hem de <laughs> benim ne zamandır böyle canım tuzlu kurabiye çekiyor. Tuzlu kurabiye yapalım sizlerle birlikte. Ondan sonra güzel kahvemizin yanına tuzlu kurabiyelerimizi yapalım. Sizlere de hemen tarifini vereceğim. Bir saniye. Şöyle şuraya yazdım, hemen okuyayım ama e, daha sonra sizlere tabii ki açıklamaları da inşallah unutmazsam eklerim. E, iki yüz elli gram tereyağı ihtiyacımız var arkadaşlar. Ondan sonra iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı, pardon iki yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, aldığı kadar un, ee, yaklaşık üç su bardağı civarı yazıyor. Ondan sonra e, iki tane de yumurta var. Yumurtanın aklarını şimdi bu hamur hamurun içine ilave ettim. Şu kıvamın içine ilave ettim. E, yumurtanın sarıları da üzerine gelecek. Daha sonra ben şimdi birazcık bir tık farklı bir tuzlu kurabiye yapacağım ve içine bir çay bardağı e, işlenmiş ay çekirdek koyacağım. Yani çekirdek içi koyacağım içine. Çünkü ben çekirdekli tuzlu kurabiyeleri çok seviyorum. Şimdi buna yavaş yavaş üç su bardağı unu ekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra üzerine de yine çekirdek de ekleyebilirsiniz. Çörek otu da ekleyebilirsiniz. Şimdi ben içine çekirdek, e, üzerine de çörek otu ilave edeceğim. Şimdi üç su bardağı
Bu tarifi bu arada ilk defa deniyorum. O yüzden inşallah güzel olur. Direkt şöyle üç bardak koyacağım ben. Yetmezse. Allah. Ay hiç döke saça yaptık, iyi mi? Bu arada havuzun adresini çok soran oluyor. Ee, Haltern am See'de arkadaşlar. Ondan sonra giriş paralı mı diye sorun oluyor. Gözünüzü seveyim, parasız havuz mu olur ya? Hangi devirdeyiz? Gözünüzü seveyim. Sahil mi bu? Bedava olsun ki Almanya'da sahiller bile paralı. Buranın o Haltern am See'nin bir de Silbersee var. Paralı arkadaşlar ya, parasız ne kaldı? Artık çocuk parklarını bile paralı yapıyorlar. Mesela benim şeyime göre şimdi yapan kişi üç su bardağı yeterli yazmış ama asla üç su bardağı yeterli değil. Böyle tam tarifi güzel yazmayanlara gıcık oluyorum. Şimdi bunu nasıl üç, üç nasıl yani? Neresine üç su bardağı yeterli? İnan bu dördüncü bardağı bile alır. Hı. Şöyle. Oh. Tuzlu kurabiyeyi çok seviyorum. Genel olarak aslında kurabiye yapmayı sevmiyorum. Ama tuzlu kurabiye seviyorum. Yapmayı, <laughs> yapmayı da sevmiyorum ama yemeyi seviyorum. <laughs> Ama işte bazen böyle kendi yaptığımda oluyor. Bu tarifi ilk defa deneyeceğim. Başka tarifler çok denedim. Mahlepli tarifler güzel oluyor. Aslında mahlebim de var ama hani mahlep gerçekten bayağı pahalı bir şey. O yüzden bir de şöyle mahlepsiz bir tarif denemek istedim. Bakın tam dört su bardağı aldı ve iyidir yani. Buna daha da fazla konulmaz. Gayet güzel toparladı. Daha da koyarsak içi pişmez. Ondan sonra nişastalı tarifler de var. Bilemedim nişastalı yapsam mı, yapmasam mı, böyle mi yapsam. Göreceğiz bakalım. Nişasta olursa aslında daha bir kıyır olur. Ama elma sirkesi var içinde, zaten kıyır yapacaktır. Çok da fazla kurabiyelerden anladığım söylenilmez. Ben pastacıyım. <laughs> Kurabiyeci değil. Ama sanki çok yumuşak. Sanki bir tık daha çok az bir şey girecek mi acaba? Yok be, iyi böyle kulak memesi gibi işte. Şimdi şu aşamada çekirdeğimi koyayım. Birazını böyle koyayım, birazını dışına yaparım. Hı. Oh, çok güzelsin be.
Çekirdekli tuzlu kurabiye. Allah'ım bayılırım. Bayılırım. Aynen, çekirdeği de koyunca daha da bir toparlandı. Oh mis. İnşallah kolum sizi şöyle çok rahatsız etmiyordur. Oh, gayet güzel oldu. Kız çok güzel toparlandı. Bakın tam dört su bardağı gitti. Bir yandan da çocuklara bir şeyler hazırlıyorum. Evet, yarınki videomda da çiğ köfte olacak. En pratik şekilde evde blenderda çiğ köfte. <laughs> Evet, bakın çok güzel oldu. Aa, gayet güzel oldu kız. Mis gibi de koktu ha. Bakın. Gayet güzel oldu. Ben bunları minik minik yuvarlak yuvarlak yapacağım. Hadi bakalım geçelim şimdi hızlı bir şekilde yapılışına. Evet arkadaşlar, şöyle en son rötuş çörek otu da ekliyorum. Tepsiye sığmayınca birazını şöyle uzun uzun yapmak istedim. Ben zaten severim, ben uzun da severim. Şöyle ondan sonra fırını çalıştırdım. Bakalım ben bir tadına bakayım. Eksiği gediği var mı? Ekleme veya çıkarma yapılması gereken bir şey varsa zaten yerken sizlere söylerim.
Ondan sonra olurunu sizlerle paylaşırım. Şimdi bunu fırına var ya, keşke şu an kokuyu size gönderebilsem. Hey, bacım çok güzel oldu ya kız bu. Yalnız benim hepsini aynı şekilde yapmam. Ay. Ay. <laughs> Ay cicik cicik seni ben yerim. Hamcık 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 hamcık. Oy çok tatlı görünüyor. Ay çok güzel görünüyor. Ama iyice bir soğusun. İçini de bir çeksin. Gerçi yani içini çekti. Ben şöyle bir baktım. Hani on beş dakikada falan pişti. Ay çok güzel görünmüyor mu? Of. Ay şu an yemek için sabırsızlanıyorum. Çok sıcak.
Evet arkadaşlar. Tuzlu kurabiyem efsane. Soğuduktan sonra denedim, tadına baktım. Sadece tarifte iki çorba kaşığı tuz yazıyordu. Onu sadece bir çorba kaşığı yapın. Ben sizlere bir çorba kaşığı olarak ekleyeceğim. E böyle bakalım. Bugünün de bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bunu da kesinlikle ve kesinlikle şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Aşırı güzel ve lezzetli ve inanılmaz kıyır kıyır oldu. E böyle bakalım. Haydi yarınki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.